Arkadaşlar herkese iyi günler. Gene çılgın Salih'le birlikteyiz. Bu şekilde gösterelim Salih Bey'i. Kafaya bakın, yedi dönüm arazi gibi maşallah. <laughs> Arkadaşlar bugün Adana kuşlarını size tanıtacağız. Damda yeni getirdiğimiz Adana kuşları var. Onları videoya çekeceğiz. Ondan sonra uçum videosu gelecek. İki video haline getireceğiz. Bu sadece e, tanıtım videosu olacak. Diğeri de uçum videosu. Profilden ayrılmazsanız, takip ederseniz sevinirim. Salih Bey, geçerli kuşlarınızı bize tanıtın bakalım.
Tanıtalım. Şimdi tanıtacağız.
Yeni getirdiğiniz has Adana kuşlarını.
Arkadaşlar şöyle bakın. Buna mavili Şami diyorlar. Yani Adana yerlisi. Ayaklarında markalarımız vardır. Meçhuldür. Şöyle kuşların kuşların gözleri renkliyse, şu renkteyse eğer para eder arkadaşlar. Şimdi çoğu insan soruyor bunların fiyatları ne diye. Fiyatları çok uçkun arkadaşlar. Vurmasına bağlı. Şu, şu mavili Şami.
Yani arkadaşlar elli T L'den başlıyor.
elli T L'ye kalmamış. Yem olmuş yüz seksen.
Ha, yem olmuş yüz seksen milyon.
Bak.
elli T L'de kalmamış.
Şöyle bir beyaz yerlimiz var. Rahmetli Oktay abiden kalma bize.
Buradan mekanı cennet olsun.
Hediye.
Nur içinde yatsın inşallah.
Numaralarımız numaralarımız böyle üstünde meçhuldür arkadaşlar. Bu beyaz yerlimiz.
Meşhur ne? Salon meşhur ne oluyor?
Anandan değerliyse arama.
<laughs> Ananın değerlisi arama.
He.
Yani arama, aramayanlar küfürü yiyor arkadaşlar.
Arkadaşlar şöyle de mavili şamımız var. Dişidir. Kafası keldir. Dikkatinizi çekerim. Dişi. Bunu yeni aldık arkadaşlar. Size şöyle erkeğini tanıtayım. Erkeği de şöyle mavili zıklıdır arkadaşlar. Bir
Arkadaşlar bunlar hepsi kaliteli. Bunları birazdan uçuracağız.
hepsini uçuracağım.
Fıs mı, orijinal mı, kaliteli mi değil mi göreceğiz. Hep birlikte göreceğiz.
Bu da e, kardeşimden sağ olsun kesik attım. Kara reyhanlı. Yani hayatta bunun renginde kimse de yok. Yorumlara belirtin. Varsa düet atsınlar.
Kara Reyhan arkadaşlar geçerli bir kuş gerçekten de.
Bunda da kardeşimin numarası var. Memoli. Ararsanız seviniriz yakalarsınız.
Arkadaşlar alamazsanız da canın sağ olsun, hediyemiz olsun.
Yok yok yok, olur mu lan? Böyle Adana'da böyle renk var mı lan?
<laughs> Arkadaşlar ben dama çıkmıyorum artık. Kuşlarımı da satmış, devireceğim.
Arkadaşlar şöyle bir zıklımız var, dişisi yani avradı. Ondan sonra Allah. Köse Murat. Yani Cüneyt Çakıcı'nın güzel kuşu. Bakın arkadaşlar şöyle üç bozuğu var. Buna akrep diyorlar. Böyle sakar arkadaşlar. Şöyle bir ufak bir küpesi var. Yani değeri deseniz kaç lira? elli altmış milyon.
elli altmış milyon.
Bir tane böyle avradı var.
Avradını gösterelim. Avradı çandır arkadaşlar.
Mecbur. Çandır daha iyi. Sakar arkadaşlar böyle. Başı biraz sakar diyor bunlara. Ee, gelelim gelelim.
Maşallah kuşlar da çokmuş ha.
Allah. Bu kardeşimin meşhur damızlıkları. Başı beyaz cinsi arkadaşlar. Bu aralar ilgilenmediğim için artık ilgileneceğim. Kuşlar bu da başı beyaz zıklısı dişisi arkadaşlar.
<laughs> Erkeğini de göster babası ağarı. Baba geçerli.
Erkekle varımız yoğumuz budur arkadaşlar. Damızlığımız, tek damızlığımız. Şimdi ele geliyor. Elimizde yemek yiyor. Akrep meşhur. Fazla çekme be, nazar diye.
Maşallah maşallah diyelim arkadaşlar. Çünkü çok geçerli bir kuşun. Bir kaldı elimde o kaldı.
Arkadaşlar bunlar sakar.
Bunu da yeni aldık arkadaşlar. Düz sakar. Buna da numaramız var.
Arkadaşlar bizim e, güvercinden ayağında hepsinde de markamız vardır. Markanın üstünde de ismimiz de numaramız da yazıyor.
Dişiler şöyle sakar arkadaşlar.
O şekilde bize ulaşırsanız hani e, sahibi vereceği fiyatı bilir. O yüzden sahibine satın, başkasına satmayın.
Taraklı. Taraklı mavili.
Bak bu çok güzel bir şey duruyor Salo.
Ha, dişi.
Kelle, kelle kulak yerinde maşallah.
Ha.
Dişi mi o bir de?
Ha. Erkeği de, erkeği de şöyle bir sakar.
Ay maşallah maşallah. Erkeği de geçerli Salo.
Şimdi uçuracağız.
Ama yani görüntüdeki gibi olsa mesela görünüş güzel.
Aynen. Şöyle gelelim arkadaşlar.
Salo'ya makine bağlamışlar. Salo hızlı hızlı anlatıyor.
Arkadaşlar şöyle bir kuşumuz var. Avraş.
Bu kırma değil mi Salo? Bu benim...
Yok lan ne kırması lan erkek lan bu. Adana ne kral yemesi. Gözlere dikkat, gözlere dikkatlaş. Çakır.
Bekle bekle görmüyorum. Heh, şu an gördüm.
Çakır. Allah Allah.
Maşallah.
Avcı.
O hoş.
O e, karısı da var, karısı da.
Ne, ne güzel öpün Salih. Karısına bak hele.
Bak.
Aa karısı yeni mi? Ben bunları yeni gördüm lan.
He.
At hele oraya, at hele.
Aa, yumurtalar da.
Arkadaşlar bir de yumurtadaymış. İkisi renkleri aynıymış. Bunun bir tane dişisi vardı. Maverdiydi. Sizle birlikte...
Sattık. üç yüze erkek geri geldi, vermedik.
Vay çaka seni.
Bak şöyle bir mavilimiz var. Bir de e, arkadaşlar e, size güzel bir şey söyleyeceğim.
Arkadaşlar çoğu da yeni.
Yani böyle kardeşim videoya çekiyor, hemen kuşa sahiplenmeyin. Benim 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 demeyin.
<laughs>
Yalandan. Bakın arkadaşlar şöyle bir zıklımız var.
Biz tarifine kadar gösteriyoruz. Yakaladığımız kuşları da videoya çekiyoruz arkadaşlar. Hani sahiplenmeyin.
Aa, karısına bak, karısına, karısına bak, karısına. Bakın arkadaşlar. Bu bu hep kaçıyor.
Maşallah bu ne lan bunun cinsi? Kaçıyor.
Erkeğini götürüyor hain.
Bak hele bu neymiş lan?
Şunları da böyle çek.
Arkadaşlar burada da gene bir çitimiz var. Maviliye zıklı.
Bu da yeni gelme.
Buna da mı yeni mi?
He, bu da yeni bak.
Değilsin, değilsin sanki kırmaya benziyor. Yok kırma değil lan.
Ne yiyor lan Adana kuşu.
Gagası uzun.
Ha, yumurtaya atmış. Hain.
Ha burada da arkadaşlar bir çift gene başı beyaz zıklıya akrep var. Onlar da yumurtada ama yumurtayla ilgilenmiyorlar belli ki.
Şöyle de çek. Bunlar hep acemi. Çek. O akrebe sakar.
Arkadaşlar burada da gene e, bir çift bir çiftimiz var. Sakara mavili mi oluyor salı bu?
He, mavili keltoş.
Arkadaşlar bu mavili, bu sakar.
He.
Bu şekilde geçerli bir çift daha var. Ama bunları havada görmek lazım tabii. Bu şekilde yerde hepsi güzel gözüküyor ama havada önemli olan havada. Bu da bizim maviliye beyaz. Bu zaten kapı cüllüğümüz bilirsiniz arkadaşlar.
Yorumlara gel, satılık hep yorumlara gelebilir.
Bu da bizim öncümüzdür arkadaşlar. Geçerli bir öncü. Bayağıdır bu ikisi gene bizde bayağıdır var. Burada da bir çift var gene arkadaşlar.
Bunu Memoş.
Küpeli şamiye, zıklı.
Bunu zotta etmişlerdi, geri geldi.
Bunları bilmiyorum ben tarif. He?
Zotta ettiler, geri geldi.
Bunu mu zot ettiler?
He, bir de utanmadan başka halka vardı ayağında.
Arkadaşlar bunu kaçırtmışlar.
Lalo dayı.
Bunu kaçırtmışlar. Ee, yakalamışlar bu sefer gene bize gelmiş. Başka Lalo dayı.
Ayağında başka numarayla Lalo dayı. Söyle arasın bundan sonra.
<laughs> Burada da bir çift gene zıklıya şami var. Bu şami potik şey çoraplı oluyor arkadaşlar.
Bunlar da alındı.
Geçerli kuşlar yani, geçerli de bunları havada izlemek lazım. Evet Salih Bey, siz niye bizle video çekmiyorsunuz artık?
Artık videolarımız aktif olacak arkadaşlar. Eğer bak kardeşimin bildirimlerini açarsanız, yoruma çok çökerseniz, mesela yorumda belirtin nasıl videolar istiyorsunuz. Her türlü video çekeriz. Kavga, dövüş, istediğiniz türlü. Yeter ki takip ve bildirimlerinizi açın ki biz de üşenmeden videolarımızı çekelim arkadaşlar. Şimdi uçurma videosuna geleceğiz. Kardeşimi takip etmeyi, bildirimlerinizi açmayı unutmayın.
Hemen kapatmıyorum, bekle bir dakika. Ha, hemencik hemencik reklamını yaptın, daha üç dakika iki dakikamız var, hemencik bak hala.
Ha.
Hareket de yapmadık sana, niye hemencik <laughs> bitime geldin?
Ee,
Arkadaşlar e, bir de diyeceğim bu ki videolarımız izleniyor izlenmiyor değil ama hakkını alamıyor. Yorum atmadığınız için, beğeni yapmadığınız için videolar izlendiği gibi kalıyor. Gerek hani yorum atın, beğenin, hani biz de sizin gibi bir insanız yani, bu şekilde paylaşım yapıyorsak hani sizin için, kendimiz için yani size zahmet beğenip abone olun, bildirimler açın.
yani böyle yoruma çökün. Yoruma çökün.
Salih, buradaki kümesi satıyor mu?
Bu kümes satılık.
İçinde kuş var mı?
Bakın hele belki vardır. Ha yokmuş.
Bomboş. Böyle bir kümes ne kadar Salih?
yüz kat.
yüz kağıt mı?
Ha, ama satmam. Çürümüş zaten de burada çürüsün ya.
Yani yüz liraya bu çok değil mi Salih?
Ha çok olan şu göz, şu gördüğüm boklar bile beş yüz milyon eder ya.
<laughs> Arkadaşlar kuşların pokunu bile beş milyona satıyor.
Bu satıyorum valla. Yalana gerek yok. Çuval arkadaşlar. Çuvalını elli altmışa veriyor. Ee, gübredir bu. Bu hepsinden daha geçerli bir gübredir. Mesela asma. Ya ne tür ekiyorsanız her türlü şeyin altına geliyor bu bunlar saman. Altına katıyorsun, suyunu döküyorsun. Yarın bir bakıyorsun meyve yiyorsun.
<laughs> Meyve yüzüm.
Öyle yani.
<laughs> Allah'ım yarabbim ya. Salo ya. Namı değer Salo arkadaşlar.
Bir de gel bak bak.
Bundan sonraki videolarda Salih'i bol bol göreceksiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.